Ekşi elma ne zaman ve hangi mevsimde toplanır? Elma ülkemizde Orta Anadolu, Batı Anadolu, Ege, Batı Marmara, Doğu Marmara ve en çok Akdeniz bölgelerinde yetiştirilmektedir. Ülkemizin birçok yerinde çeşitli elma ağaçları görmek mümkündür. Kasım ayının ilk 2 haftasından itibaren Nisan sonuna kadar elma ağacı fidanları ekilmektedir. Elmanın hasat zamanı ise meyve kabuğunun sertliği ve elmanın daldan kopma durumuna göre meyvenin türüne göre hasat edilmektedir. Sonbaharın girmesiyle beraber Eylül ayında hasat edilen elmalar Ekim-Kasım aylarında pazar tezgahlarında ve marketlerin meyve reyonlarında yerlerini alır. Özetlemek gerekirse toplama zamanları yani hasat zamanları Eylül ve Ekim aylarında yapılır.